Sevgili takipçilerim merhaba. Öğretmenlerin sınıf içi etkinlikleri ve öğretim faaliyetlerinin izlenmesi, değerlendirilmesi ve geliştirilmesi ile ilgili hazırlamış olduğum sunumu sizinle paylaşmak istiyorum. Teftiş Kurulu Başkanlığı tarafından 3 Mart 2025 tarihinde 127 690 706 sayıyla duyurulan bir yönergeyle öğretmen denetimlerinde izleme, değerlendirme ve geliştirme şeklinde yeni bir süreç başlamış oldu. Denetim ifadesi rahatsız edici olarak algılandığından izleme, değerlendirme ve geliştirme şeklinde bir açıklama yapılıyor ama nihayetinde denetim alışılageldik bir olgu. Elbette rehberlik odaklı olması önemli. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın denetim elemanları da uzun yıllardan beri rehberlik odaklı bir denetim sürecini yönetiyorlar. Yayınlanmış olan yönerge ile öğretmenler toplam 8 izleme alanında iç ve dış değerlendirmeye tabi tutulacak ve ortaya çıkan sonuçlara göre okul temelli mesleki gelişim planı doğrultusunda hizmet içi eğitimi alınarak yeniden değerlendirmeye tabi tutulacaklar. Yani uzun bir süreç bekliyor aslında bizleri. Tanımlara bakarsak dış değerlendirme bakanlık müfettişi veya eğitim müfettişleri tarafından yapılacak. Öğretmenlerin performanslarını artırmak amacıyla ders denetim faaliyetleri kapsamında öğretmenlerin sınıf içi etkinlikleri ve öğretim faaliyetlerinin izlenmesi, değerlendirilmesi ve öğretmene mesleki gelişimine yönelik rehberlikte bulunulması şeklinde süreç yönetilecek. İç değerlendirme ise yine öğretmenlerin performanslarını artırmak amacıyla sınıf içi etkinlikleri ve öğretim faaliyetlerinin okul müdürünce ya da okul müdürü başkanlığında zümre başkanı danışman öğretmen ile birlikte izlenmesi, değerlendirilmesi ve öğretmene bu bağlamda rehberlikte bulunulması şeklinde planlanacak bir süreç olacak. Burada izleme alanları ortaya çıkmakta. 8 tane izleme alanının detaylarına baktığımızda bunları planlama, konu alan ve alan eğitimi bilgisi, öğrenciyi tanıma, öğrenme ortamlarını düzenleme ve öğretim materyalini kullanma, öğrenme ve öğretme süreci, öğrenme öğretme sürecini ölçme ve değerlendirme, iletişim ve işbirliği ve mesleki gelişim olarak görüyoruz. Bu 8 alan üzerinden gerektiğinde dış, gerektiğinde iç değerlendirme yapılarak süreç yönetilecek.
Okul temelli mesleki gelişim planı ise yapılan denetimler sonucunda mesleki gelişim ihtiyacı olduğu kanaatine ulaşılan izleme alan ya da alanlarında, az önce bahsetmiş olduğumuz 8 alanda mesleki gelişimlerini sağlamak amacıyla, öğretmenlerin mesleki gelişimlerini sağlamak amacıyla okul müdürlüğünce hazırlanan planı açıklayan bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Onaylı ders denetimi ise ihtiyaç duyulması halinde bakanlık müfettişi veya eğitim müfettişi tarafından makam oluruna bağlı olarak öğretmen hakkında yapılan ders denetimi anlamına gelmekte. Onaylı ders denetiminin diğer süreçlerden farklı bir yanı var. Bahsetmiş olduğumuz 8 alanda ortaya çıkacak yetersizliğin ikinci denetimde de aynı biçimde ortaya çıkması sonucunda onaylı ders denetimi söz konusu olabilecek. Bu birazcık uç bir örnek olarak karşımıza çıkabilir ama olmaz değil tabii, olabilir. Temel ilkelere baktığımızda ise iş değerlendirmenin yılda en az bir defa yapılacağını, iş değerlendiricilerce yapılan iki izleme ve değerlendirmede öğretmene yönelik ulaşılan kanaatte mutabık kalınamaması durumunda okul müdürlüğünün talebi üzerine dış denetimin gerçekleştirileceğini, ders izlendikten sonra öğretmenle bir araya gelinerek sürece ilişkin değerlendirmelerin karşılıklı olarak paylaşılacağını görüyoruz. Dış denetim ile onaylı ders denetiminin farklı hususlar olduğunu vurgulamak isterim. Dış denetim, iç denetimde denetim yapanların mutabık kalmaması sonucu gerçekleşirken, onaylı ders denetimi ise az önce de belirttiğim gibi 8 tane alanın tümünde geliştirilmesi gerek sonucunun iki defa arka arkaya çıkması sonucunda gündeme gelebilecek bir durum. İzleme ve değerlendirme çalışmalarının bir ders saati içerisinde yapılması esas ve öğretmenin kendi alanındaki derste yapılması önemli. Ve denetimin öğretmen birden fazla okulda dersi giriyorsa kadrosunun olduğu okulda, kadrosunun olduğu okulda dersi yoksa en fazla dersinin olduğu okulda yapılması da önemli. Bunlar tabii ki dava konusu olabilecek süreçlerde işin esası açısından yapılacak değerlendirme konusunda önemli noktalara varabilecek hususlar olduğundan bunlara da teknik olarak dikkat edilmesi gerekir. Denetimler sonucunda öğretmen hakkında mesleki gelişime ihtiyaç duyduğu sonucu çıkarsa hem okul temelli mesleki gelişim planlaması yapılacak hem de ihtiyaç duyulan alan ya da alanlarda hizmet içi eğitim programına alınması söz konusu olacak.
Faaliyetlerin değerlendirilmesinde ise MEBBİS veri tabanına yüklenecek olan ek 1 izleme ve değerlendirme formu ile ek 2 ve ek 3 izleme ve öneri raporu kullanılacak. İç ve dış değerlendirmeler sonucunda ek 1 formun değerlendirme ve açıklamalar kısmındaki güçlü ve zayıf yönler bölümüne somut verilere dayalı açıklamalar yapılmalı. Ücretli öğretmenler için de aynı süreç işletilerek duruma göre önümüzdeki eğitim öğretim yıllarında görev alması söz konusu olabilecek. Şimdi burada soyut, yoruma açık, genel ve muğlak ifadelerden uzak durulmasının önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak isterim. Bu nedenle formlardaki güçlü ve zayıf yönlere somut öneriler getirilmeli. Örneğin planlama alanı ile ilgili zayıf bir yön yazılacaksa öğretmen yıllık planla uyumlu ders planı yapmadığından kazanımların elde edilme düzeylerine yönelik sağlıklı bir değerlendirme yapma imkanı olmadığından bu durum hem öğretmen hem de öğrenciler için zafiyet oluşturacak niteliktedir şeklinde bir gerekçe sunulabilir. Tabii bu 8 alanla ilgili güçlü ve zayıf yönlere yönelik somut ifadelerde bulunabilmekte pek kolay olmasa da zaman ayrılması gereken bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü bu sürecin uygulaması sonucunda sendikaların da devreye girmesi ile birlikte bir takım farklı durumlar ortaya çıkabilir, itirazlar ortaya çıkabilir. İç ve dış değerlendirmeye yönelik eleştiriler mutlaka ortaya çıkabilir. Onun için süreç olabildiği kadar pozitif ve bilimsel, mantıklı bir biçimde yürütülebilmeli. Objektiflikte göz önünde bulundurulmalı ki problemler olabildiğince en aza indirilmiş olsun. İzleme ve değerlendirmedeki amaç ise öğretmenlerin zayıf yönlerini tespit ederek mesleki gelişim ihtiyaçlarını belirlemek, güçlü yönlerini keşfederek de öğretmenler arasındaki işbirliğini artırarak sonuçta okul gelişiminde sürdürülebilirliği sağlamak. Yani mantıksal açıdan bakıldığında izleme ve değerlendirmenin amacı oldukça önemli. İç değerlendirme okul müdürü ya da okul müdürü başkanlığında zümre başkanı veya danışman öğretmen tarafından yapılır şeklinde açıklamamız olmuştu. İç değerlendirme kapsamında öğretmenlerin sınıf içi etkinlikleri ve öğretim faaliyetleri ders yılı içerisinde en az bir defa izlenir ve değerlendirilir deniyor. Bu birden fazla yapılabileceği anlamına da gelmekte. Alanında sınıf düzeyinde öğretmen sayısının birden fazla olması durumunda öğretmenin sınıf içi etkinlikleri ve öğretim faaliyetleri okul müdürü ve zümre başkanı tarafından birlikte izlenecek.
İzleme ve değerlendirme okul müdürlüğü başkanlığında yapılacak. Buralarda da okul müdürlerinin aslında öteden beri olmaları gerektiği konum olan eğitim liderliği rolünü oynamalarına dönük bir hamle gibi gözüküyor. Fakat tabii pratikler içerisinde okul müdürleri bu rolü ne kadar sağlıklı uygulayabilir, hayata geçirebilirler, o tartışılabilir. Ancak yine de biz de her zaman okul müdürlerinin eğitim lideri rolünü oynayabilmelerini önemsemekteyiz. Alanında sınıf düzeyinde bir öğretmen olması durumunda faaliyetler okul müdürü tarafından izlenip değerlendirilecek. Müdür yardımcıları ile zümre başkanlarının sınıf içi etkinlikleri ve öğretim faaliyetleri ise yine okul müdürü tarafından izlenip değerlendirilecek. Hatta okul müdürünün kendisinin de bu süreçte girdiği derslere yönelik değerlendirilmesi söz konusu olacak. Buradan anlıyoruz ki okuldaki öğrencilerle muhatap olan tüm personelin bu süreçlere yönelik değerlendirmeleri söz konusu olacak. Aday öğretmenlerle ilgili de şöyle bir açıklama var. Okul müdürü ve aday öğretmenin danışman öğretmeni süreci birlikte değerlendirecekler. Mesleki gelişim ihtiyacı olduğuna kanaat getirilirse aday öğretmenle ilgili okul müdürlüğünce ilgili mevzuat çerçevesinde süreç yürütülecek. Aday öğretmenlerin sınıf içi etkinlikleri ve öğretim faaliyetlerini izleme ve değerlendirme sonucuna bağlı olarak onaylı ders denetim talebi söz konusu olmayacak. Okul müdürü ve zümre başkanının birlikte yaptıkları izleme ve değerlendirme sonucunda ulaşılan kanaatte mutabık kalınamaması durumunda öğretmenin sınıf içi etkinlikleri ve faaliyetleri bir ay içerisinde ikinci kez değerlendirilecek. İkinci kez mutabık kalınamaması durumundaysa okul müdürlüğü dış değerlendirme yapılmasıyla ilgili talepte bulunacak. İzleme ve değerlendirme sonucunda öğretmen hakkında kabul edilebilir ve veya geliştirilmesi gerek kanaatine ulaşılan izleme alanlarında öğretmen için okul temelli mesleki gelişim planı yapılacak. Yeterlilik düzeyi farklı, kabul edilebilir ya da geliştirilmesi gerek söz konusu ise okul temelli mesleki gelişim planının yapılması önemli. Ayrıca öğretmenin Valilik Milli Eğitim Akademisi tarafından, ki Milli Eğitim Akademisi ile alakalı da bir takım planlamalar, düzenlemeler var, resmi gazetede yayınlanan yönetmelikte söz konusu. Orada hizmet içi eğitim programlarına öğretmenin alınmasına yönelik teklifler de söz konusu olacak. Mesleki gelişim planı doğrultusunda çalışmalar tamamlandıktan sonra öğretmen iç değerlendiriciler tarafından tekrar izlenip değerlendirilecek.
Yapılan ikinci izleme ve değerlendirmede öğretmenin ilk izleme ve değerlendirmede mesleki eğitim ihtiyacı olduğu belirlenen alanlarda gelişim göstermediği kanaati ortaya çıkarsa bu izleme alanları için yeniden mesleki gelişim planı revize edilecek ve planın uygulanmasına devam edilecek. Buradaki amaç 8 tane alanın tamamında öğretmenin yeterli olmasının sağlanması ve meslektaşlarına da örnek bir konuma gelebilmesinin sağlanması olduğunu anlayabiliyoruz. Tüm izleme alanlarında geliştirilmesine gerek kanaatine ulaşılması durumunda hem okul temelli mesleki gelişim planı hazırlanacak hem de hizmet içi eğitim teklifinde bulunulacak. Sonra öğretmen tekrar iç değerlendiriciler tarafından izlenip değerlendirilecek. İkincisinde de tüm izleme alanlarında geliştirilmesi gerek kanaati ortaya çıkarsa o zaman onaylı ders denetim talebinde bulunulacak. Burada da dış değerlendiriciler tarafından onaylı ders denetimi yapılarak süreç yönetilecek. Tüm izleme alanlarında geliştirilmesi gerek çıkabileceği gibi yeterli de çıkabilir tabii ki, arzu edilen de bu zaten. Böyle bir durumun ortaya çıkması durumunda bu öğretmenlerden istekli olanlara okul temelli mesleki gelişim çalışmalarında rehberlik yapma görevi verilebilir. Böyle de bir alternatif söz konusu tüm alanlarda yeterli olduğu kanaati ortaya çıkarsa. Rehberlik görevi öncelikle mesleki gelişim ihtiyacı olduğu kanaatine ulaşılan öğretmenle aynı veya üst kariyer basamağında bulunan öğretmene verilir ki süreci birlikte sağlıklı bir biçimde yönetebilsinler. Hatta tüm alanlarda yeterli olarak rehberlik görevi de alan öğretmenlere ilgili yönergenin 5. maddesi kapsamında başarı belgesi verilmesi için teklifte de bulunulabilir. Böyle bir ödül alma süreci de söz konusu olabilir. Bulunulabiliri belki bulunur şeklinde değiştirmek de daha cazip olabilirdi. Yönetici ve öğretmenlerin sınıf içi etkinlikleri ve öğretim faaliyetlerini izleme ve değerlendirme çalışmaları dış değerlendirme kapsamında müfettişler tarafından yapılacak. Birleştirilmiş sınıflı ilkokullardaysa sadece dış değerlendirme yapılacak. Çünkü iç değerlendirme yapmak için yeterli personel olmadığından. Okul müdürünün sınıf içi etkinliklerinin de değerlendirileceğini söylemiştik. Bu da dış değerlendirici tarafından izlenecek ve gerekirse yine bir hizmet içi eğitim programı söz konusu olabilecek. Tabii ki okul müdürünün de derse girme görevini icra etmesi çok pratikte kolay olmasa da beklenen bir durum. Orada da böyle bir süreç yaşanabilir.
Okul temelli mesleki gelişim planı yapılırken bakanlıkça öğretmen ve yöneticilerin kişisel ve mesleki gelişimleri için görev yaptıkları okul türü ve kademesiyle atama alanları dikkate alınarak hazırlanacak beşer yıllık dönemleri içeren bireysel mesleki gelişim planlarından da faydalanılacak. Öğretmenin mesleki gelişim ihtiyacının giderilmesine ilişkin planın hazırlanması, uygulanması ve takibine ilişkin işlemleri de okul müdürlüğü yapacak. Şimdi öğretmenlerin sınıf içi etkinlikleri ve öğretim faaliyetlerinin izlenmesi ve değerlendirilmesiyle ilgili form ve raporlar, gelişim planı, sürece yönelik bilgi ve belgeler MEBBİS veri tabanında saklanacak. Şimdi bu MEBBİS veri tabanında saklanma hususu formlar doldurulurken somut veriler ve öneriler üzerinden değerlendirme yapılması, daha önceden de söylediğimiz gibi mahkeme süreci söz konusu olursa önem taşıyacak. Formların öncesinde öğretmenlerle paylaşılarak, ki isteyen herkes de ulaşabilir zaten yönergeye, Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın sitesinde halen mevcut. 8 tane alanın içeriği, orada nelere bakılacağı, hangi düzeylerin söz konusu olduğu, sürecin nasıl yönetileceği öğretmenlerle öncesinde paylaşılırsa okul müdürleri tarafından yönetim tarzı açısından şeffaf bir süreç ifade edilmiş olur. Süreç hem resmi kurumlar hem de özel kurumlar için geçerli, özel okullar için geçerli. O yüzden herkes bu süreci olabildiği kadar sağlıklı bir biçimde yönetme çabası içerisinde olacak, olmalı. Tabii çok yeni olduğu için biraz uygulamaları, belki bununla ilgili yazışmaları da görmekte fayda var. Şimdi yönerge kapsamında özetlemiş olduğumuz süreç bu şekilde yönetilir ve bahsedilen detaylara hakim olunursa baştan okul müdürleri, zümre başkanları, ilgili öğretmenler tarafından sağlıklı bir süreç yönetilecektir. Buradaki amacın öğretmenlerin 8 alanda da yeterli hale gelerek hem öğrencilere daha verimli bir bilgi paylaşımı sürecinde bulunabilmelerinin sağlanması olduğunu, hem de meslektaşlarına örnek tavır ve davranışlar içerisinde hareket etmeleri gerektiğini, onun amaçlandığını anlıyoruz. Amaç açısından uygun bir amaç, uygulamalar açısından tartışılacak yönler ortaya çıkabilir. Ancak sürecin nasıl şekilleneceğini birazcık da uygulamalar çerçevesinde görebiliriz. Söylediğimiz gibi hem resmi okulları hem özel okulları ilgilendiren bir süreç.
İç değerlendirmeler ve dış değerlendirmeler sonucunda gelişim planı kapsamında mevcut 8 alanda ortaya çıkabilecek bir takım yetersizliklerin yeterli hale dönüştürülmesi ve öğrencilerin okul sürecinden olabildiği kadar verimli bir biçimde yararlanabilmelerinin sağlanması önem arz ediyor. Şimdilik söyleyebileceklerimiz bu kadar. Umarım faydalı bir sunum olmuştur. Detaylar olursa zaten yorumlar kısmında çeşitli açıklamaları yapıyoruz. Sizlerin de soruları olursa oradan yazdığınız takdirde de cevaplayabilirim. Herkese iyi günler diliyorum.